Bugün herkesin çocukluk aşkı olan oyundan kaldırılan mega kutulardan birisini açacağım. Artık o kadar güzel şeyler çıkmıyor ama olsun. Hem de bugün 20.300 kupa olmayı planlıyorum. Bu arada size belki fark edenler olmuştur. Adımı niye değiştirdiğimi söyleyeceğim. Hayra yazınca bilmiyorum. Brawl Stars sanki Hayra'yla artık bir arasında kavgam çıktı. Neyse. İşte hesap falan kapattı Hayra. Direkt YouTube hesabı gitti. Brawl Stars'ı bıraktı falan. İşte öyle böyle şeyler oldu. Ve Hayra yazdığında nedense yani ben bundan haberim olmadan ilk başta ben şöyle yapmıştım. Benim bundan haberim yokken ben bu isim yani herhalde yani birisinden çaldığım gibisinden falan yani. Çünkü Hayra ismi çanta bir isim, Hayra'nın kim olduğunu zaten bence bilmeyen yoktur. Ondan sonra çanta olduğunu düşündüm. Bundan dolayı karakter çıkmadığını düşündüm ve o hesap, yani daha doğrusu o isim gitti. Artık Hayra yok. Windows 01'i almak istiyorum şuradan. Temizlerim ya ben bunu, bir şey olmaz, sıkıntı yok. Sıkıntı var. Duvar arkası oynuyor adam. Evet, şimdiki sıkıştık. Naneyi yediğimiz anlardan birisi. <gasps> Cennet var burada galiba. Aha, geldi üzerime. İyi. İyi bir şekilde aldık hepsini. Aa, patlamadı be. Neyse. Biz her türlü mega kutumuzu aldık. 20.300 kupa olduk. Geldi mega kutumuz. Şunun duruşuna bak be. Duruşu da güzel. Ama şimdi pek güzel bir şey çıkacağı benzemiyor çünkü yine 9 yazdı. Bari güzel bir kredi çıksaydı ya. Bakalım serisinden gelecek. Tekte mi? Oha lan, tekte geldi. Boya yıldızcı. Keşke tekte gelmeseydin, yıldız gücü de gelmeseydin be. Gizemli gelseydin, karakter verseydin. O kadar sevdiğim bir özellik değil. Ama tuzakları düşmanları geri püskürtmek yerine 2 saniyeler sersemletir. Bu sersemletme benim pek bir işime yaramaz. Geri püskürtmesi benim için daha iyiydi ama neyse. Kullanmak zorundayız artık. Herkese bay bay.